Herkese merhaba canlar, hoş geldiniz. Evet. Nasıl gidiyor? Keyifleriniz nasıl? Hı? Papa. Aynen. Aynen öyle. Şimdi yayına girmeden önce abi 2 gündür moralim bozuk. Arkadaşlar 2 gündür yayın açamıyorum sizlere. Şöyle bir şey olarak göstereyim ben. Böyle kalalım. 2 gündür canımız sıkkın. O yüzden açıkçası pek şey yapamıyorum. Arkadaşlar ayar mayar değil. Buradan nereden yapıyorduk lan biz bunu? Kendimizi duymayı. Şimdi duyuyorum galiba kendimi. Birazcık es veriyor. Bakalım. Ses iyi galiba. Görüntüleme kapalı. Şu an tamam. Tamam. Şu an daha iyidir büyük ihtimalle. Şimdi nasıl canım? Benim saçım da var ya, terli izleş gibi anasını satayım ya. Abi ya ses kartım arkadaşlar arızalandı. Mikserim. Şimdi Tarık. Şimdi nasıl? Oo, bu sefer de çok. Çok değil mi? Çok. Tamam. Şu an nasıl? İyi değil mi? Şu an sıkıntı yok. Ha, beğendin mi beni? <laughs> Arkadaşlar bugün uzun süredir Heh. Bugün uzun süredir şey oynamıyoruz. Onu bir halledecek. Şu Discord'un sesini de bir ayarlayalım. Tamam. Selam, selam. Nina hoş geldin. <laughs> Fatih'im. Kardeşim. O bir abone artık. Fatih teşekkür ediyorum kardeşim. Abonelik için. Sağ olasın. Bir arkadaşlara da merhaba diyelim. Evet, selamun aleyküm canlar.
İndireceğim.
Nasılsınız?
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Tarık indireceğim ha başlayacaksak biraz.
Olur. Ne zaman
Çocuklar beni bekliyor. Ne zaman girersek
gireriz?
haber et dediler. Bekliyorlar.
Şimdi şunu 2 dakikada bir Guan Yu'nun yerine verelim.
Ben de o aslan işareti yok ya. Ben o aslanı istiyorum.
Aslan abonelikte.
Ben ilk 15 aboneden biriyim ya. Bu kurucu şeyi verdi bana.
Vallahi Hüseyin'im, krallık ben istediğim zaman ben de zaten. Hani ben istediğim zaman ben de ben genelde uğraşamıyorum. Şimdi de mesela bakacağım kim online bizimkilerden, bırakırım onlara. Ben krallığı her seferinde istemiyorum ya. Abi ben uğraşamıyorum. Savaş zamanlarında alıyorum. Krallık benim ve bizim birliğimizdeki arkadaşlarımızın altında artık. Yani SM, biz buraya sonradan göç gelmiştik. Şu görmüş olduğunuz SM birliğindeydi krallık. Doğal olarak biz onların doğrultusuna gidiyorduk ama yaptıkları bir sürü yanlışlar vardı kardeşim. Evrenciğim hoş geldin. Vallahi çok iyi ya. Ulaş seni sormalı canım. Biraz daha iyiyim yani. Vallahi şeydeyiz ya, bakalım.
Bugün de Krallığı bana devret istiyorsan abi.
Hı hı. Ben şimdi yayına gireceğim ya.
Kapat.
Krallığı sana verdim. Ben yayındayım.
Apex'i açtın mı?
Açık mı? Ne kadar var inmesine?
Benim güncel abi. Biz Enis'le oynuyoruz.
He, o zaman geçiyorum hemen ben.
Sen bilirsin. <clears throat> Biraz ısınırız.
Tamam. Şu öncelikle şunun sesini de kısmam lazım. Oho! Allah belasını versin Delikaya. Allah o şeyin belasını versin ya.
Abi Bitcoin nasıl düşmüş ya?
Onun Allah bin belasını versin. Kaç gündür utanmasam çocuk gibi ağlayacağım vallahi.
Ama artı şey artı Tarık.
Güven abi.
Efendim canım benim.
Şey ikinci seriye ne zaman başlıyor?
Vallahi bilmiyorum ki, ona daha var ya. Şu an işler karışık. Ona daha var yani.
Birinden fena sekiyor ses.
Benden olabilir kanka, bir saniye.
Yok, drop yok ya yayında. Yayın.
Batuhan abi ne oldu, sen söyle bir şey Tarık.
Dur özelden yazacağım.
Bu arada bir şey diyeceğim. Aynen ha. Bu Apex'i açtığımda bir kasıyor bilgisayar. Niye öyle oluyor?
Abi o optimizasyonla alakalı ya.
Ne alaka abi şu an?
İlk başta açıldığında öyle oluyor.
Yok,
Bende de.
yayında kasma oluyor şu an.
Evet.
Yok, oyunda değil, yayında kasma var.
Ama drop yedim.
Aynen.
Ay Allah senin belanı vermesin ya. Ya küfür edeceğim en sonunda. Ana avrat küfür edeceğim ya. Amına kodumun interneti var ya.
Abi senin
Amını siktiğimin yayınına ne zaman girsem o zaman coşuyor ya.
yayın ayarlarında sıkıntı var ya.
Dur abi düzelir şimdi.
Ya abi yayın ayarlarını biz bozduk işte. En son bozduk ya. Dur bir çekeyim şunu bir.
Abi dur sen onu bana ekran aç, Discord'dan halledeyim.